Merhabalar. Üç kardeşi şu anda devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ee, konuşmalarını geçtim. Açıkçası hiç ilgimi çekmiyorlar. Tekrardan merhabalar bu arada. Şimdi bu sarı şeye iniyor fakat bir buton olması lazım. Ne yapacağız biliyor musun? Sen buraya çıkacaksın. Yok sen değil. Şu sarılı şuraya gidecek. Sen sarılının üstüne çıkacaksın. Şuna basacaksın. Olmuyor. Şuna tıkla. İçe dönecek. Bu döndü. Sen git şuna tıkla. Aa pardon, o zaman şöyle yapacağız bak. Şimdi şuna şöyle, pardon, sen şöyle hoppala. Çok ses e, rahatsız ediyorsa özür dilerim. Sorry. Şimdi sen çık tekrardan böyle. Yanlışlıkla şey ettim. Şimdi ne yapacağımızı göstereceğim size. Sen şurada dur full. Ha dur. Aa pardon pardon pardon. Sen şöyle mi duracaksın? Aa bu mavi değil diye. Tamam tamam tamam. Şöyle yapacağız. Şuna gerek kalmadı çünkü. Sen buraya gidiyorsun. Şunu almak için de full o şey, o çaba. Sen şuraya, sen de şuraya. Yaptık baba, bitti. Geçen bölümde bitiremediğimiz yer. Sarı şuradan şuraya gidiyorsun. Ama dur, şimdi değil, şimdi değil. Şu binsin, şu binemiyor değil mi? Üçlü olmuyor. Sen bin. Sen şuraya git. Ee, sen şöyle bir dur. Aşağı bir insen. Aşağı insin. Bakalım ne yapabilecek. Ama sarı olması lazım. Hmm. O zaman tamam dur. Seni geri çıkartıyorum ben. Geri çıkartıyorum. Geri çık. Şuraya gir. Bu arada O B S videosu attım. Eğer O B S'te sizde de oyun açılmıyorsa, gelmiyorsa ekran, oradan bakıp da neden olmadığını görebilirsiniz efendim.
Şimdi bak bunun böyle yapması lazım. Neden öyle yapması lazım peki? Anlam yükleyemiyorum çünkü. Ya şuraya kapı koymuşlar, tamam mı? Ama bu da çıkamaz öyle. Tek başına çıkamaz. Bunu bir aşağı indirelim biz hayırlısıyla. Dur. Acaba şey mi olacak? Dur bari. Dur. Sen küçük dost. Şuraya git. Sen de buraya git. Şöyle sen buraya gel. Bir merdiven falan açılacak belli ki. Heh. Geldik. Ha, okey. Okay, okay, okay. Sen şimdi şöyle pıt diye bir yana git. Buradan da bir tık aşağıya ineceksin. Yıldız da alıyoruz bu arada. Sen şimdi buradan aşağı ineceksin. Hoppala. Ay dur dur dur. Sen buraya. Hoppala. Şimdi evet. Burada bakalım. Böyle yapmak istiyorum ben. Şöyle yapacağız bak dur. Ha. Şöyle bence dur. Yapmak üzereyim. Yaptım baba. Çok daha basitti bu arada, basitti. Basitti. Ben cidden daha şey gözüküyorum sanki, iyi. Bu arada ben şimdi bir kitap e, okum tüm kitaplarımı bitirdim ve kitap okumak istiyorum açıkçası. E, sevdiğiniz ve önerebileceğiniz bir kitap varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Lütfen. Okumak için kitap aranıyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Bakmamız lazım. Şu yıldızı alalım. Burada bir yıldız var. Yokmuş. Burada testiler var. Aynen bak şu testiyi kırdım çıktı. Testileri kıracağız artık.
Şimdi bu arkadaş şöyle bir çıksa. Acaba diyorum hani. Şöyle şuraya gitse. Şurada bir yeri var bunun. Yerine gitse. Ha bu tuş değil, bu buton değil, tamam. Ama yoksa çıkamaz. O zaman bu burada duracak kesinlikle. Okey. Bunu anladım. Yok yok hayır tamam. Ee, sen küçük arkadaş buraya gel. O orada olmalıymış, evet evet. Çünkü şu merdivenlerden geçecek, şuradan aşağı inmesi için lazım olacak bu. Sen de şöyle şuraya gel. Sen in, şu butona bas. Bak ne yapacağız biliyor musun? Sen artık işimize yaramayacaksın sarılı. Buraya git. Sen buraya. Ay pardon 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 pardon. Pardon pardon. Pardon. Bunu böyle yukarı çıkartacağız. Fakat şöyle şuraya gidecek. Şuraya. Heh, tamam. Sen bunun üstüne atlayacaksın. Sen de böyle. Yapıyorum bu işi ya. Yapıyorum bu işi. Şimdi sarılının yolu verildiğine göre sarılıyla bir iş var ama bakalım dur. Bir dakika. Şu merdivene bir inelim bakalım. Şurada bir buton var, o butonu açacağız bence. Bu butonu bir açalım baba. İn aşağı. Aa, inemiyor. Sen ineceksin. Tamam mı? Ondan sonra sen buraya geleceksin. Ondan sonra sen de bunun üstünden buraya çıkacaksın. Üçüncü testi de kırdık. İndirdik. Şuradan bir yol açılacak. Evet. Şöyle şuraya gideceksin sen. Sen şuradan bir in. Yeşilli. Tamam. Şimdik şu sarılı şuraya gidecek. Sen de geri gideceksin belli ki. Çünkü ikinizinki şurada. Bu yeşilinki, e, mavininki burada sadece. Sen şu butona basacaksın. Böyle ikisini bir anda keşke yollayabilsem ya. Öf. Böyle pırt diye buraya. Şunu artık şey etmemize gerek yok. Sen de böyle yaptım. Boş konuşuyor olabilirim normal çünkü bu bir bulmaca oyunu. Bu şeyi de bitireceğiz. Yes. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu bir tık aşağı indirelim. Kesinlikle bunu yapmamız gerekiyordu zaten. Buradan bir şey et. Şöyle şuraya çıkart. Aynen.
Bu üçünü de böyle indireceğiz aşağı. Sen in bakalım şuradan şeye geç. Ee, bunun buradan çıkması lazım. Çıksın bakalım. Ama üç kişi lazım bunun için. Ne yapacağız? Hmm, ne yapacağız? Şimdi bak. Bu yeşili buradan böyle pıt diye çıksa ne olur? Kapanır yollar. Ha, dur dur baba tamam. Bir şey anladı, baba bir şey anladı, baba bir şey anladı. Ha öf ya, mavi. Şuraya git. Çok da zeki olduğumu anladım şu anda. Yarım saat böyle aynı şeyi tıklıyorum. Sanki bir şey varmış gibi. Tamam, bu yeşilli şimdi şöyle inecek. Ve buraya gidecek. Sen de buraya gideceksin. Bu da şuna bir tıklayacak. Yok yok, yani şuradan geç. Aa. Of, gene zekamı konuşturdum ya. En diptekini ben niye yolladım ki? Tamam, şimdi sen de şuraya. Mal mısın çocuğum? Hah, geç şuraya. Hemen tıkla şuna. Bir yol açılacak şimdi şuradan. Merdiven açılır büyük ihtimalle. Aynen, o merdiven açıldı. Aa dur. Testi bulmamız lazım. Buldum. Yes. Öyle testi bulmadan olur muymuş? Aa. Şimdi şuradan da şu. Bunu da bitirelim. Bakalım. Bakalım hadi. Ee, şöyle bir şey olamaz bence. Ama şöyle bir şeydir bence. Şöyle dışarı açılıyordur. Ve ama bu böyle olmak zorunda. Ee, o zaman böyle yapalım bir de. Böyle. Tamam mı? Şöyle yapacağız. Şöyle. Dur şimdi. Auger it. Bunu da şöyle.
Abi bunda var ya ne dolandırmışsınız ha. Buldum tabii ki de. Ah, yaptım. Tabii gadolinyum yapar baba. Gadolinyum bu. Normal. Çok normal. Şimdi bu bölümü bitirdik. Ve benim de kafam yandı. Yani devam edemeyeceğiz. Ee, şu anda devam edemeyeceğiz ama izlenirse devam ederim tabii ki de. Age of Mythology'nin bölümü elbet yakında gelir. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve ileriki videolarımı görmek için abone olur ve like atarsanız mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay.